Esenyurt'taki yaşadığımız garabet, değerli dostumuz, kıymetli akademisyen hocamız Profesör Doktor Ahmet Özer ve en son Beşiktaş Belediye Başkanımız değerli kardeşim Rıza Akpolat. İşte bunların yargılanması, soruşturma süreçleri, bir yanda 90 gündür hala yazılmayan iddianame, 90 gün. Öyle büyük şeyler var ki göreceksiniz. Siyasiler bile aynı cümleleri kurdu. Utanmadan Büyükşehir Meclisi'nde sözcüleri terörist kelimesini ona ithafen ifade etti. Utanmadan. Niye yazmıyorsunuz o zaman iddianameyi? Niye yargı sürecini başlatmıyorsunuz? Çünkü hala uydurmaya çalışıyorsunuz. Oluşturdukları yargı tacizi atmosferi net olarak budur. Milletin vermediği yetkiyi yargı yoluyla ele geçirmeye, önümüzdeki seçimi de bugünden kurgulayıp dizayn etmeye, milletin iradesini de bugünden baskı altına almaya çalıştıkları nettir. İktidarı denetleyen güçlü ve bağımsız bir yargı sistemini kuramazsak, ekonomik, toplumsal, siyasi hiçbir sorunumuzu çözemeyiz. Bugün siyasi erklerini sağlama alma adına siyasi kişiliklere yapmış oldukları şafak baskınlarını yarın iş yerlerinize, fabrikalarınıza yaparlar. Sakın bunu bana yapılamaz diye kimse düşünmesin. Örneklerinde yaptılar, yapıyorlar. Yapıyorlar. Dolayısıyla sanmasınlar bu mesele Ekrem İmamoğlu meselesidir. Sanmasınlar bu mesele Cumhuriyet Halk Partisi ya da onun genel başkanı Sayın Özgür Özel'in meselesidir. Benim gencecik kardeşim, arkadaşım, Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın'ı ifade için çağırıyorsun, sözüm ona, 7-8 tane polisle evine yine baskın yapıyorsun. Neymiş? Bizim gözümüzü korkutmakmış. Amacın senin milletin gözünü korkutmak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün gençleri, biz 81 ilde sandık kurarak biliyorsunuz, delegeleri seçiyoruz. 2 ay önce özgürce geldiler, gençlik kollarına Cem'i seçtiler. Ben o iradeyi sakat tanımıyorum, o güçlü iradeyi. Kendi sakat zihniyetimle bu işe mani oluyorum diyor. Cem'e her gün İstanbul'da imza attıracak. Yani yapmış olduğu iş, talep ettiği mesele bile sırf görevini aksatacak şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı'nın suçu Genel Başkan'ın videosunu yayınlamak.
İstanbul'dan çıkmayacaksın, imzanı atacaksın, ben sana o işi yaptırmayacağım diyor gençlik kolları görevini. Bu kötülük Canan Kaftancıoğlu'nu yargılayıp hepimizin en güçlü şekilde başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sahip çıktığımız o sürecin sonunda siyasi yasak getiren kötülük bu kötülük. Enis Berberoğlu'nu seçilmesine rağmen, yani dokunulmazlık kazanmasına rağmen yargılamayı devam ettiren, görevdeki milletvekilini içeri atan, bütün dünyaya Türkiye'yi rezil eden, sonra da bu rezilliği Anayasa Mahkemesi'nce tescil edilen kötülük bu kötülük.